Bir yetkili çağırsana Yusuf. Bunu alacak, götürecek, tüketecek. sıfır dört on bir.
Ben yeni geldim ya abi, ne olacak?
Sepet var mı burada? Tarihi geçmiş. Dana kıyma. Aynısını görüyorsunuz. Bu kırmızı, bu siyah büyük ihtimalle bozulmaya başlamış. Bu da ürün akmış, tarihi geçmemiş fakat ürün akmış ve kötü hale gelmiş, kullanılmaz hale gelmiş. Daha önce e, bu erimiş, tekrardan dondurulmuş bir sağlık açısından uygun olmayan bir durum. Bozulmuş, burası hava almış, bak görüyor musun? Burası yırtılmış. Burada yırtılınca hava alır. Hava aldıkça da bozulur bu.